Herkese merhabalar sevgili dostlar. İlk buluşmada neler yapmalısın adında bir video çekmiştim geçtiğimiz yıllarda. Son dönemlerde bu videonun içeriğiyle ilgili çok fazla soru alır oldum. Özellikle ilk izlenimin önemli olduğu düşüncesiyle herkes kendince hazırlanıp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bazen videolar izleniyor, bazen tecrübeli arkadaşlara danışılıyor, bazen doğaçlama yapılmaya kalkılıyor, bazen de ele yüze bulaştırılıyor. Nice güzelim ilişki başlamadan o ilk görüşme yapılan masada kalıveriyor. Ayağa kalkamıyor, alevlenmiyor, gerisi gelmiyor. Bazen de tam tersi oluyor. Öyle ya da böyle başlıyor ilişki. Ama o ilk buluşma zamanlarında yapılanlar, söylenenler, hareketler başa bela oluyor. Cepte gözükülüyor, ciddi bakılmıyor ya da sınırlar gevşetiliyor. En kötüsü de bazen rol yapılıp o rol ile devam edilmek durumunda kalınıyor. İşte bugün size o ilk buluşma için özel tüyolar vereceğim. Ne yapılması gerekliliğinden çok neyi kesinlikle yapmamalı ondan bahsedeceğim. Her ne kadar ilk buluşma adı altında olsa da flört esnasında her buluşma için uygulanması gereken maddeler olacak aslında. O yüzden ders niteliğindeki videomuza vakit kaybetmeden başlıyorum. İyi dinleyin, iyi kavrayın, eşinizle dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. İlk buluşmada yapılmaması gereken beş kritik hata. bir. Karşı tarafı yüceltme, kendini kasma. En sakıncalı olanıyla başlayalım. Karşı tarafı aşırı yüceltmek yapılan en büyük hata olarak karşımıza çıkıyor. Bu bazen özgüven kaybından, bazen gereksiz komplekslerden, bazen de uzun süreli yalnızlıktan dolayı yapılıyor. Karşımızdakinin de bir insan olduğu unutuluyor ve birden ona kraliyet ailesinden bir fertmiş de lütfetmiş bizimle bir şeyler içiyor muamelesi yapmamızla sonuçlanıyor. Deniz tanrısı Poseidon denizden sıkılmış da şu faniyle bir şeyler yiyeyim de gönlü olsun demiş hissiyatını yansıtmamıza neden oluyor. Böyle bir şey yok. Karşınızdaki de sizin gibi bir insan. O da hatalardan oluşuyor. Çok yakışıklıdır, çok zengindir, çok güzeldir, çok seksidir. Tamam, olabilir ama insan mı? Evet. Senin gibi, benim gibi etten kemikten, duygulardan, sinirlerden oluşmuyor mu? Evet, oluşuyor. O zaman bitti. Ona göre davranacaksın. Aklını bulandırmayacak masasının üzerine koyduğu arabanın modelini belli eden anahtar. Seni gerginliğe itmeyecek gezdiği ülkeler. Panikletmeyecek bilgi düzeyi. Orada bir iş mülakatında değilsin sonuçta. Sen sen olmalısın. Kendin gibi davranmalısın. Rol yapmamalı, başka biri gibi olmaya çalışmamalısın. O zaman da bizi beğenmez. Bu senin yorumun. Belki rol yaptığın kişiyi beğenmeyecek. Belki rol yaparak kandırmanı beğenmeyecek. Doğallık her zaman kazandırır dostlar. İşin sırrı karşınızdakini gözde büyütmemek. Ah, gaz çıkardım ama kusura bakma, insan samimi olduğu kişinin yanında doğal davranırmış. Abartma, öyle bir şey değil. Bakın, saygı gösterin, kendini geliştirmesini takdir edin. Ama bunların altında ezilmeyin. Ya da ezilmemek adına üste çıkmaya çalışmayın. Bu ilk buluşmalarda en sık yapılan hata. Eşitlik mantığından asla uzaklaşmayın. Sen de insansın, o da insan. Kimseyi gözünüzde büyütmeyin. Kimseyi tanrısallaştırmayın.
Efendim söze başlamadan önce şu an bu efsanevi vücudunuzla karşımda oturup bana cümle kurma şerefini verdiğiniz için nasıl minnettar olduğumu cümlelerle anlatamıyorum. İzin verirseniz sıkılmamanız için hazırlamış olduğum dans gösterisiyle devam etmek isterim. Yapmayın böyle şeyler. Ona üstün olduğunu belli edecek cümleler kurmayın. Bu hem size özgüvenli gösterecek hem de durup dururken cepte olmamanıza sebep olacak. iki. Çok ya da az konuşmak. Şimdi diğer hassas olan konuya gelelim. En çok gerginliğin çıktığı konuya. Bana çok fazla soru olarak geliyor. Ne yapmalı, ne etmeli, ne konuşmalı, ne anlatmalı? Ya abi telefonu açık bıraksak kulaklıkla sen aradan sufle versen olmaz mı diyene rastladım ben. Konuşacak konu nasıl bulursun diye bir video bile yaptım bu arada. Onun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Lazım olursa bir ara izlersiniz. Çok arada derede kalınan bir konu. Konuşma konusu. Bazen aman kendimi ispatlayayım diye bir başlanıyor, durulmuyor. Karşı tarafı ne kadar sıktığı fark edilmiyor. Sanki kürsüye çıktı ve kendini kanıtlamak için bir saate anlatımını sığdırması lazımmış gibi davranıyor kişi. Ben İstanbul Şişli'de doğdum. Şiş kebabı çok severim ama bunun orada doğmamla alakası yok. İlkokulu birincilikle bitirdim. Hele okuma bayramında beni görmeliydin. Öğretmenim kurdelimi takarken çok büyük olacaksın demişti. Kadının içine doğmuş. Üniversite yıllarımda spora merak saldım. At yarışı, horoz dövüşü, yurt dışı maç bahisleri derken yürüdüm gittim. Ya bir dur gözünü seveyim, konudan konuya nasıl geçiş onlar? Yapılmıyor zannediyorsunuz belki ama ben böyle konudan konuya atlarken ipin ucunu kaçırana çok rastladım. Yapma bunu işte. Dikkat et. Karşındakini ölç. Seviyor mu o sohbeti? Sıkıyor musun? Daraltıyor musun? Geçişler yap. Söz hakkı tanı. Tam tersi de riskli bu arada. Sadece soru soran, tepki vermeyen, az konuşan, cümle kurmak için neredeyse yüz görümlülüğü isteyen biri olma. Az da değil, çok da değil. Dengeli iletişim bu işin sırrı. Sohbet edeceksin. Tenis maçı misali bir orada bir burada olmalı o sohbet topu. Akıcı olmalı. Sıkılmıyorsun değil mi? Sorusunu sormak yerine karşı tarafın hareketlerini analiz edip hızlıca yön vermeli o sohbete. Çünkü şu unutulmamalı. O ilk buluşmada kurulan iletişim sizin ilişkiniz konusunda emekleme dönemini oluşturacaktır. Olay burada başlar. üç. Eskilerden bahsetmek. İki kişi özellikle flört için bir araya geldiğinde tecrübelerden bahsetmeye başlanır. Ya benim ilişkilerden çok ağzım yandı. Eski sevgilim tam psikopattı. Zor ayrıldım. Hala izleri var. Süper bilgi, bravo. Adamın kafasına saatli bombayı bıraktın. Ya Esra var ya, tam fotoğraflardaki gibisin. Geçen bir kızla buluştum. Kimliğini göstermese o olduğunu anlamazdım. Bu kadar mı şop yapılır ya? Evet, güldünüz, eğlendiniz ama bitti. İmaj olarak sen artık devamlı birileriyle buluşan bir avcısın. Olay sadece ilişkilerden bahsetmek değil aslında. Çok geçmiş kurcalanmamalı. Anı olsun, yaşanmışlık olsun, tecrübe olsun, ne olursa olsun. Sıkıcıdır. Aralara serpiştirilir belki ama geçmişi uzun uzadıya anlatmak olmamalı. Hem önyargı oluşması açısından hem de sohbeti tıkaması bakımından mantıklı değildir. Ya işte eğlenmeye çıkmıştık üniversite yıllarımda, sonra hepimiz sarhoş olduk. Sabah uyandığımızda eve nasıl geldiğimizi kimse hatırlamıyordu. Ne güzel bir anı.
Eminim çok da eğlenmişsinizdir. Ama karşınızdaki kişiye nur topu gibi bir ön yargı hediye ettin. Orada kimleydin? Ne içtin de o hale geldin? Bir sürü gereksiz düşünce. O yüzden iletişimlerde çok geçmiş kurcalanmamalı. İlk buluşmada bu bilgiler sorulsa bile üstünkörü cevaplarla geçiştirilmeli. Özellikle sevgiliye, flörte sorulmaması gereken sorular videosunda bunlardan detaylıca bahsettim. Onun da linkini aşağıda bir yerlere bırakıyorum. Lazım olan varsa bir ara göz atabilir. Biz devam edelim. dört. İlişkiyi netleştirme çabası. Görüşüldü, sohbet edildi. İyi geçti, kötü geçti. Ne olursa olsun. Hemen bir netleştirme çabasına girilmemeli. Genelde iyi geçen görüşmelerde olur bu. Ee, ben bir daha görüşmek isteyeceğimi sanmıyorum gibi durumlar genelde olmaz. Görüşme sonrasında sessizlikle belli edilir. Gerçi bu da yanlış. Bir insanı tanımak bir iki saate sığdırılmaz. Bir şans daha verilebilir ama bizim konumuz şu anda diğer taraf. Bir anlık yükselme, beğenme, kriterlere uyduğunu düşünmeyle hemen bir olayı netleştirme çabasına girilir. İşte bu çok yanlıştır. Ah Hamdicim, yüz yüze gelmişken nikahı da kıysak mı ne dersin? Kahve baristalarının nikah kıyma yetkisi varmış diye biliyorum ben. Yapma bunu işte. Şimdi kadınlar için verdik örneği ama erkek de yapıyor. İlk görüşmeden daha aman kız çok güzel hazır görüşmüşüm ben bunu şimdiden bağlayayım mantığına girilmemeli. Hemen ben senden hoşlandım, sen ne düşünüyorsun bilmem ama ben okeyim yani. Sen de evet dersen yapıştıralım gitsin nereye kadar giderse. Olmaz. Akışına bırakılmalı. En azından iki üç kere görüşülmeli. Yazışılmalı, çizişilmeli, flört edilmeli. Ne bu isim koyma çabası? O yüzden dostlar ilk görüşmelerde dikkat edilmesi gereken hassas konu ilişkiye isim koyma çabasıdır. beş. Acele etme. İsim koyma çabası da bir çeşit acele etmeye girse de burada konu biraz daha bağımsız. Çünkü en büyük yanlışlar burada yapılıyor. İlişkinin olup olmayacağı, nasıl devam edeceği bu maddeyle belirlenmeye çalışıyor. Sevgili dostlar, ilk görüşmede uzak durmanız gereken en hassas durum acele etme durumudur. Görüşüldü, çok hoşlanıldı. Hemen kaçırmayayım diye bir yakınlaşma çabası. Acele edilerek cinsel paylaşımlara girilmesi. Acele edilerek birden vaatler verilmeye başlanması. Ve aslında en önemlisi verilen vaatlere inanılması. Bütün hayatınızı etkileyecek şeylerdir. O anki elektriklenme istediği kadar yoğun olsun. Tutmalı kendini insan, sabretmeli. İlk günden girilmesin o yatağa. Kadınlar için değil bu arada, erkek için de geçerli. Neden hemen tüketesin? Neden hemen böyle özensiz şekilde bir ana olarak hafızada bırakasın? Adın neden hemen avcıya çıksın? İlk görüşme daha ben ciddi düşünüyorum. Haftaya salı istemeye geliriz. Perşembe nişan, cuma nikah, pazar kır düğünü. Ya ne yapıyorsun? Bu ne acele? Atlı mı kovalıyor ardından? Tamam hadi onu atlı kovalıyor. Karşısındaki kişi ya bir dur sakin ol diyemiyor. Ay öyle mi diyorsun? Olur valla. Ben arkadaşlar arayayım da ayakkabımın altına isimleri yazmaya başlasınlar. Vakit kaybı olmasın. Bakın ben çok avcılarla avlanma taktikleriyle ilgili video yaptım. Ben çok danışan gördüm. İlk günden vaatlere kanan, sonra değişti diyen. Buna siz sebep oluyorsunuz. Basit.
Acele etmeyeceksin, ettirmeyeceksin. Sözler vermek için de, inanmak için de. Bir acele olayı daha var mesela. Şimdi yedik içtik, bence beğendik. Artık bir daha elbise giymezsin diye umuyorum. Neticede benimsin. Ah aslan parçası, İlk günden ne güzel kuralları sıraladın. E Necati, artık Instagram'dan o sarı yellozu takipten çıkarırsın değil mi? Bravo. İlk dakikada deli gibi stokladığını, hazırlıklı geldiğini belli ettin. Artık bozuk para cebisin. İlk buluşmada acele etmek, hızlı gitmek direkt kaza sebebidir dostlar. Eğer ki o büyüye kendinizi kaptırırsanız sonrasında üzülmeye ve en önemlisi hayal kırıklığına uğramaya hazırlıklı olmalısınız. Şimdi onu yapma, bunu yapma dedin, biz ne yapacağız? Buluşmayalım daha iyi. Bu ne ya, her şey taktik olmuş. Görüyorsunuz abi de yorumlarda bu cümleler geçiyor. Sevgili dostlar, benim bu anlattıklarımı yapmadan da görüşme geçebilir. Bu anlattıklarım taktik değil, olması gerekenler. Allah aşkına ilk günden cinsellik yaşama kavramı taktik olabilir mi? Ya da karşı tarafı sıkmamak için dengeli sohbet et demek. İlk görüşmede vaatler vermemek, vaatlere inanmamak taktik olabilir mi? Olmaz. Lütfen kendinizi kandırmayın. Ben doğalım, istediğim gibi yaşarım demeyin. Sonradan üzülmemek için biraz dikkatli davranın yeter. Doğal olun, kendiniz olun ve sadece sohbet edin. İletişimi kuvvetli başlayan ilişkileri hiçbir kuvvet kolay kolay bitiremez. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.